Let's go. Hadi bakalım, inşallah bir sıkıntı yaşamayız diyeceğim de sıkıntının en büyüğünü yaşamışız. Haberimiz yok. O ne lan? Nasıl almıyor çocuk? Bu ne? M on altı değil şey, taramalı tüfek. İlbars hoş geldin canım. Eyvallah, dördüncü ayın kutlu olsun. Teşekkürler. Paket dostu bak fışkırıyor ya paket dost. Unuttum, güzel oldu ama. Bak birini daha duydum da. Yani girmiş ya binaya. Bak girdiğinde binaya çıkartmasını da biliriz.
Güzel loot. Güzel loot. Bugün şöyle bir iki tane P U B G'de win alabilirsek farklı oyunlar deneyeceğim ya. Farklı bir, bir tane oyun buldum. Güzel bir oyuna benziyor. Onu deneyeceğim. Sarıyor gibi geldi ama dur bakalım. Şu Bloodhunt diye yeni bir oyun çıkmış. Ona bakacağız. Bloodhunt oynayacağız bugün. Furkancığım hoş geldin. Öncelikle olsun eyvallah. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Boş abonelik gitmesini sana atıyorum. Bu arada bir oyun atmak için neler vermezdim yayınlar kardeşim. Ayıp ediyorsun ya. Cansın. Hoş geldin. Aynen Bloodhunt güzele benziyor ya. Onu, onu test edeceğiz bugün. Beğenirsek oynarız. İyi, yeni bir şeyler lazım zaten ya artık. Ah, yeni araba var. Güzel. Oldu da bir ayarlayalım. Adamın nicki bak. Smurf hesap. Smurf'te kalmaya devam et. Aha verin.
Kanka biri sıkabilir mi artık? Çocuk yani sağa doğru giderken nasıl tutturuyorlar şu mermileri ben anlamıyorum ya. Sağa doğru atış ederken bak şöyle giderken mermi sıkmak ne kadar zor ha bak. A- adam böyle sıkıyor mermiyi bak. Adım atar, adım atarken mermi sıkıyor. Bunlar var ya, bunu çok çok değişik oyuncu bunlar ha. Aleykümselam. Ne oluyor oğlum? Ne, bu ne lan? Ne oldu? Araba kağıt anasını satayım ya. Kağıt yani. Neyse burada bir tane daha arabamız var. Hadi be oğlum be. Düzel be. Hayır, çarpınca yerinden oynamıyor. Dönerken kağıt gibi uçuyor. Ama değişik bir mekaniği var. Neyse.
Yani bir tane attık da buralar çok riskli ya öyle sağa sola ateş etmek için. Durdurmuşumdur. yetmiş beş canı vardır maksimum. Ama nerededir? Gittim yoksa durdum şurada. Hadi oğlum. Hadi be. Düzelseydi çok iyi olurdu ya. Aleykümselam Selçuk abi, hoş geldin. Oğlum ne, ne şey arabasın ya. Sinir. Çocuk da korkuyor ha. O P iki atmaya. Böyle bir sprey yok kanka. Onu unut. Onu öyle bir şey yok. Oğlum ne uçtum lan?
Aynı şey düşündük ya. Güzel ese. Oğlum niye ölmüyorsun la? Serenity hoş geldin canım. Allah. Yapamadım. altıncı ayın kutlu, beşinci ayın kutlu olsun. Yayınlar beşinci ay olmuş demiştin. Kral hoş geldin. Eyvallah. Ay, ay. Ölümsüz kardeşim ya. Alayım mı lootunu? Çok güzel E S body shot vurdum. Hı? Herif de kayboldu abi. Flash falan sallıyor ya. Ona ne yapacağını şaşırdı. Oy oy oy. Lara Palet hoş geldin canım. on birinci ayın kutlu olsun eyvallah. Allah. Fena çarptık. Buralar boş mu ya?
Yani kısmen. Mickey Mickey. Mickey. Oğlum ne yandı be? Solda içeri girek. Yerden item alma sesi gelmiyor abi. Öyle bir paket dostluk var ki şu an. Gelir inşallah. Oğlum çok güzel yerde bitiyor ha. Bayağı kill çıkartırız burada. Neredeler oğlum bunlar? Demin soldan ses geliyordu bayağı be. Ne oldu lan? Araba ileri attı. Timzers hoş geldin. yedinci ayın kutlu olsun. Çocuğa ne koydum yani?
Oğlum peki benim arabamın canının azalması. Yani motor, araba motora çarpıyor, araba patlıyor falan. Adam ölmüyor. Değişik bir senaryo. Bir de ben niye elimde mini vardı demin? Hadi oğlum sön lan artık, yeter. Abi adam yanıyor hala. Biri sönse biri yanıyor. Bir de şu evde de adam var, nasıl olduysa. Oğlum harbiden varmış ya lan, ne adamsın bebe ya. Vay Allah canını almasın senin. Abi ne yapıyorsun be brom ya? Hani harbiden ne sapık bir şeysin ya. Ah, ah. Güzel kardeşim ya. Kaybolmuş resmen. Çıkıtı var mıydı? Çıkıtı yok da altı x var. altı x işe yarar. O ne lan? Tek mermide öldü mü çocuk? Siz böyle hep tek mermide ölüyorsunuz mu?
Düşünsene öldüğünü adamın. Öf ne gülerdik. Gülerdik, eğlenirdik gerçekten. Uçak çağırdı. Şu uçak çağıralım bir bakalım ya. Ben sevmem öyle şeyleri. Benim mekanımda uçak çağırmak falan ne ayak oğlum. Bye bye. Hacı ben sevmem yani. Kişiden kişiye değişir. Aa, şurada canımı da basarım. üç set gitti. Ö- e, orada bir fight vardı ya. O, orası tehlikeliydi. Önemli değil üç set. Orada dursaydım ölürdüm yüksek ihtimalle. Benim hareket farklıydı. Yaptım. Gerisi önemli değil. üç set üç set onlara takılmayız chat. Ya bir kask gücüm olsa fena olmazdı ama. Oğlum resmen oyuna başladığım yerde oyun bitiyor. Kanka bu yoldan koşabilecek misin sen öyle peki? Koşarsın canım, niye koşamayız? Ben mi varım sanki karşında? Ah be, o bir headshot gitse var ya öldü direkt.
Arada bir arkaya falan bakmak lazım ya. Bir şeyler oluyor mu diye. Gelen giden var mı diye. Oğlum bu çocuk nasıl yaşıyor lan orada? Vururlar kanka kafana birazdan, haberin olsun orada. <laughs> Orada oyun oynanmaz. Araba buraya geliyor değil mi? Oğlum ne buraya gelmesi, herif uçuyor lan buraya. Gelmek böyle bir şey değil oğlum. Oğlum. Elemanın bir tanesi hacının içerisinde campliyor. Onu bir vurmak lazım her şeyden önce sanki ya. Hı, neresinde acaba? O bir tanesi hacının içerisinde, bir tanesi şu önümde. Şu önümdekini var oğlum, hacının içerisindeki campliyor ya. Böyle de çok gösteriyorum sanki hacı tarafına. Bura güzel. Oh, yok, yok.
Ben vurdum ona bir tane ya. Oğlum neredesin lan? Kanka diğer yarıldı içine mi girdi çocuk? Abi yok oldu ya. Vallahi helal olsun ha. Hani oğlum hiç ses vermeden ne yaptın ya hani? Hani geriye üç kişi kalmamış olsak anlayacağım. Diğer tarafa doğru koşsa tamam koş tamam okey ama diğer diğer taraftaki adam niye sana sıkmıyor? Sıkın oyundan ya vallahi kafayı yemişsiniz ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada yirmi kill. Bu kadar internet sorununa rağmen, her şeye rağmen win. G G's. Nice. Nice, nice.